Herkese merhabalar. Futbol İklimine hoş geldiniz. Klofçay'ın sponsorluğundaki Futbol İklimine hoş geldiniz. Bu haftanın maçlarını konuşmayı planlıyorum sizinle. Spor Toto birinci Lig'de yirmi dokuzuncu hafta karşılaşmaları oynanacak. Bir de e, belki de siz bu videoyu izlediğiniz gün veya artık öncesi de olabilir, sonrasını bilemiyorum ama Bursaspor'un Tuzla şey Eyüp deplasmanındaki erteleme maçı var. İlginç bir durum var aslında orada. Müsabaka biliyorsunuz kar yağışı nedeniyle ertelenmişti. Maç başlamıştı ama yoğun kar yağışı nedeniyle ertelenmişti. Fakat maçı Perşembe gününe, yani on Mart Perşembe gününe koymuşlar. on Mart Perşembe günü de İstanbul'da yine yoğun bir kar yağışı bekleniyor. İlginç oldu yani bu anlamda. Boşuna ertelemişler gibi bir durum oluştu. Bakalım oynanabilecek mi? Siz bu videoyu seyrettiğinizde maç oynanmış da olabilir veya tekrar <laughs> ertelenebilir, bilemiyoruz. Evet, biz gelelim yirmi dokuzuncu haftaya. yirmi dokuzuncu hafta müsabakaları yine her zaman olduğu gibi, yani bu programda olduğu gibi diyeyim, haftanın maçlarını gün sırasına, saat sırasına göre anlatmaya çalışacağım kendimce. İstanbulspor Ankara Gücü, Ankara Keçiören Gücü müsabakasıyla başlayacak hafta. İstanbulspor formda. Yani çok idealist bir teknik adamı var. Daha önceki programlarda biraz bahsetmiştim kendisinden. Osman Hoca Samsunspor'da da yardımcı antrenörlük yapmıştı Besim Durmuş döneminde iki bin on üç on dört sezonunda. İşte iki bin on iki on üç sezonunda daha doğrusu. O sezon hatta ben de yönetimdeydim. Kendisini tanıyorum. Çok idealist, bu işin e, e, mekteplisi diyebileceğim. Yani profesyonel futbol oynamamış ama beden eğitimi meslek yüksekokulu, işte beden eğitimi bölümü bitirmiş, ardından e, bu işe kendini e, adamış birisiydi. Ve e, belki de ona inanmalarının sonucunda hak ettiği şansı İstanbulspor'da buldu. İyi futbol oynatıyor. Geçen seneki İstanbulspor gibi değildi başlangıçta, hatırlayacaksınız ama ritim tutturdu. Eldeki kadrodan, kısıtlı kadrodan en üst düzeyde verim aldığını görebiliyoruz. E, Keçiören Gücü de yine bir zamanlar yolu Samsunspor'la kesişmiş olan Taner Hoca'nın takımı. Taner Taşkın yönetiminde onlar da bir istikrar tutturdular. Sezona çok kötü başlamışlardı. Hayli diplerdeydiler ancak toparladılar. İstanbul'da oynanacak karşılaşma, umarız ki kar yağışı nedeniyle bir erteleme söz konusu olmaz. Gerekli tedbirler alınır. En azından zemin açık tutulur ve müsabaka oynanır. E, karşılaşmanın e, favorisi İstanbulspor diyebilirdik ama diyemiyoruz. Çünkü İstanbulspor evet formda bir çizgisi var ancak yine de zaman zaman e, enteresan puan kayıpları yaşayabiliyor. Keçiören Gücü de sağ solu belli olmayan bir takım.
Böyle bir maç olacak. Yani iki takım açısından baktığımızda İstanbulspor ilk altı içerisinde dördüncü sıraya kadar yükseldi. Bunu, bunu devam ettirmek isteyecekler. Keçiören Gücü de yani düşme riski yok. Biraz böyle yukarıyı kollayan bir görüntüsü var. Yani iki takımın da hedefi biraz farklı bu maç öncesinde. Ee, Ümraniyespor Altınordu maçı, bir Ümraniye e, sakini olarak diyeyim, Ümraniye'de oturan birisi olarak takımın gidişatından hiç memnun değilim. E, hiç istemediğim seviyedeler. Ya bu ne demek? İkinci sıradalar. Adamlar Süper Lig'e çıkacaklar yani. Fakat e, hiçbir anlamda hak etmiyor. Yani bir e, ilçe takımı olmasını geçtim. Kimsenin umrunda olmayan bir takım Ümraniye'de yaşayanların da e, olmak üzere. Geçtiğimiz programlarda da söylemiştim. E, yani Ümraniyespor Süper Lig'e çıksa kaç kişi sevinecek? Yani e, profesyonellerin dışında onların aileleri falan sevinir herhalde. E, umarım çıkmazlar diyeceğim ama Ankaragücü çok büyük ölçüde artık bu işi bitirecek gibi Ümraniye'de çok büyük bir avantaj sağladı. E, maalesef. Yani maalesef bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü normal şartlarda şöyle olması lazım. Yaşadığınız şehrin, ilçenin takımı başarılı sonuçlar aldığında sizi de bu etkilemeli. Hadi biz de bir maça gidelim. Aa işte bizimkiler yenmiş, Ümraniye bilmem şudur budur denilmesi lazım. Bu Anadolu'nun ilçelerinde olabilir ama burada kesinlikle bir karşılığı yok. Ve yine söylüyorum, zaten Süper Lig'de çok sayıda İstanbul takımı var. E, Ümraniye çıkarsa İstanbulspor da mesela potada, e, işte Eyüpspor da öyle. Belki üçü birden çıkacak. Dolayısıyla Süper Lig bir anda bir İstanbul Ligi'ne dönüşecek. Arjantin Ligi gibi yani Arjantin'de de bildiğim kadarıyla şeyde takımların yarısından fazlası Buenos Aires takımı. Yani böyle bir şey olmaz. Milli lig olmaz yani. E, bu anlamda Ümraniyespor'un performansından <laughs> memnun değilim derken e, bunu yani şimdi günümüzde bir şey var ya, e, ters mizah mı diyorlar ona? İşte böyle bir mizah olarak düşünebilirsiniz. Ümraniyespor Altınordu ile oynayacak. Altınordu da son iki hafta önemli puanlar elde etti. Düşme hattındaydı. Burada Ahmet İlhan Özek'in devreye girmesiyle birlikte özellikle geçen haftaki Erzurumspor galibiyeti çok önemliydi ve hak ederek rakibini gerçekten yenmeyi hak, hak ettirerek kazandı diyebilirim Altınordu. Ümraniye deplasmanında bir şeyler yapabilir mi? İşte Altınordu da sağı solu belli olmayan takımlardan birisi. Ümraniye kompakt bir takım. Çok etkili futbol oynamıyor. Böyle insanı işte mest eden, ya helal olsun ya, ne olursa olsun bunlar top oynuyor arkadaş denilecek bir takım değil. Söz gelimi Başakşehir şampiyon olduğunda da hiç memnun olmamıştık. Fakat takım top oynuyordu. Yani Başakşehir iyi futbol oynuyordu. Ümraniye öyle de oynamıyor. İlginç bir lige denk geldi tabii.
Ee, Ümraniye Altınordu maçı ile ilgili görüşlerim bunlar. Ve Erzurum Büyükşehir Belediye Erzurum Samsunspor karşılaşması Cumartesi günü saat dörtte iki şehir takımının karşılaşacağı bir müsabaka olacak. Şartlar bakımından ilk devreye Samsunspor oldukça benzemeye başladı. Hatta geçen bir şey vardı, istatistik haber vardı. Başarılı olarak kabul ettiğimiz Fuat Çapa Mehmet Altıparmak'la aynı periyotta ondan bir puan fazla almış. Yani Balıkesir maçıyla başlayıp Menemen maçıyla biten o sekiz dokuz haftalık süreçte Mehmet Altıparmak on bir puan toplamış. Fuat Çapa on iki puan toplamış. Çünkü Fuat Çapa Erzurum maçıyla gelmişti, hatırlayacaksınız. Erzurumspor'da da işler iyi değil. Yani çok uzun süre böyle ilk ikiyi sürekli zorluyordu ama üçte demir atmıştı. Üçten de oynamıyordu. Kimse onu da yerinden de edemiyordu. Ancak son haftalardaki kötü gidişle birlikte Erzurumspor sıralamada beşinciliğe kadar geriledi ve beklenen oldu. Geçen haftaki Menemen maçı sonrasında Akın abi bana Erzurum'da bu maçta puan kaybı olursa Samsunspor maçını kastederek hoca değişikliği olur mu demişti. O maça kalmadı bile. Yani Yücel İldiz'i gönderdiler ve yerine Samet Aybaba'yı aldılar. İlginç bir transfer diyebilirim. Neden? Şundan dolayı her, hep söylüyoruz yani geçmiş sezonun formüllerini bu sezona uyarlamak her zaman tutmuyor. Bu her takım için geçerli. Yani bir oyuncu işte gol kralıysa, yani en iyi oyuncuları aldığınızda şampiyon olamıyorsunuz. Şimdi geçmiş sezonun senaryosu neydi? Samet Aybaba'nın yine tam da böyle kaos döneminde Adana Demirspor'un başına gelmesiyle birlikte Adana Demirspor'a adeta çağ atlatmasıydı. Yani seri galibiyetler hiç takılmadan neredeyse ve e, sezon sonunda da Süper Lig'e çıkarmıştı ama oradaki şartlar farklıydı. Yani bir Samet Aybaba'nın e, memleketi olması, Osmaniyeli, eski Adanalı yani öyle diyelim. Onun verdiği bir aidiyet duygusu vardı. İki, kendini ispatlama düşüncesi vardı. Üçüncüsü de Adana Demirspor'un kadrosu çok iyiydi zaten. Yani çok iyi bir kadrosu vardı. Şimdi burada biraz daha farklı. Yani e, tutar tutmasa Erzurum Belediye bu maçı kazanabilir. O ayrı bir şey ama lig sonunda o çıkışı, e, Adana Demirspor performansını sergilemesinin bir garantisi yok. Eğer öyle olacaksa e, Samsunspor'da Mustafa Denizli ile anlaşsın mesela. Playoff'lara iki hafta kala. Yani bu her zaman olacak bir e, taktik değil. Ama Samet Aybaba tabii ki tecrübeli bir teknik adam. E, Yücel İldiz'le ilgili görüşlerimi de geçmiş programda söylemiştim. Artık bu ligde e, olmaması gereken isimler. Yani biraz e, emeklilik e, dönemleri geçti bile yani o isimlerin diye düşünüyorum. E, bu maçta e, zor çünkü kötü giden iki takımın karşılaşması. Evet, e, Erzurum'un çok ciddi bir ev sahibi avantajı olacak. E, Samsunspor'un deplasman performansı vasat. E, ve e, Samsunspor'un son haftalarda gol yeme sorunu ortaya çıktı. Yani hücum hattı iyi. Her maç gol atıyor. Zaten ligin en çok gol atan ikinci takımı. Yani gol atma konusunda bir problem yok. Yani son maçta bile evinde iki gol atmış ama kaybetmiş. Yani normalde evinde iki gol atan bir takım kazanır.
Kazanır net. E, ama o savunma problemlerini e, aşamıyor. E, aşabilecek mi bilmiyorum. Kaleci Nurullah yine olmayacak bu karşılaşmada. Yani bu anlamda ilgi çekici, e, sürprize açık bir maç. E, ama bir favori illa söylemem gerekiyorsa Erzurumspor'un e, favori olduğunu söyleyebilirim bu karşılaşma için. Menemenspor, Boluspor maçı da, ya Boluspor çok ilginç bir takım. Tam böyle çıkışa geçti, geliyor falan derken ard arda kötü sonuçlar aldı. E, yani son hafta işte Bursaspor'la evinde berabere kaldı. dokuz kişi kaldı üstelik. Yani böyle ilginç şekilde oyundan atıldı oyuncuları. Boluspor böyle hamle yapmak istemiyor gibi bir hali var yani. Menemenspor daha da ilginç bir takım. <laughs> Çünkü hiç sağı solu belli olmuyor. E, düşmenin en büyük adaylarından birisi diyoruz. Ligin en düşük bütçeli takımlarından birisi diyoruz ama e, sansasyonel bir e, sonuca imza atabiliyor Menemenspor. Geçen sene de böyleydi. E, ondan önceki sezon da öyleydi aslında Menemen. E, bu anlamda yani çok da böyle ilgi çekmeyecek bir maç gibi görünüyor. Hem tribün anlamında hem de televizyondan seyretme anlamında. E, Bandırmaspor, Tuzla Spor. Bandırmaspor böyle şey gibi e, hani roket gibi geliyor diyeceğim ama şeyler, akaryakıt fiyatları da o kadar arttı ki yani roket ateşlemek falan da zor yani Türkiye'de ama Bandırmaspor istim üzerinde. Yani o tabiri kullanabiliriz. E, tren gibi geliyor diyelim. E, çıkış içerisinde. Arada işte tuhaf sonuçlar o da yaşıyor. Mağlubiyetler yaşıyor falan. Ama e, hayli formdalar. Tuzla Spor'da e, yani normal şartlarda Bandırmaspor'a karşı e, koyabilecek güçte değil. Öyle görünüyor. Gerçi Bandırmaspor Ankaragücü deplasmanından mağlup ayrılıyor ama ayrılarak geliyor ama bu normal. Yani Ankaragücü zaten şey olarak e, şampiyonluk kültürü açısından ve kurduğu kadro e, açısından zaten ligin e, takımlarından biraz daha farklı. Yani Ankaragücü ve diğerleri gibi düşünebileceğimiz bir havası var. O anlamda Bandırmaspor kaldığı yerden devam edebilir bu müsabakada Tuzla Spor karşısında. Manisa F K Ankaragücü maçına baktığımızda yani Manisa'da işte çıkıştaydı, o da tökezledi. Yani geçen hafta Adana'da hem kötü oynadılar hem de iki sıfır kaybettiler. Ankaragücü bu maçları, ya şöyle, Ankaragücü'nün çok en önemli avantajı, yani diğer takımlardan farkı şu: e, savunmacılarının hücum katkısı. Yani stoperleri Yusuf Abdioğlu, Sinan Osmanoğlu ve özellikle işte sağ bekleri Kaptan Erdem. Ama bu iki stoper belki santraforları kadar gol attılar. Yani hatta işte geçen Erzurum'da final maçı adeta. İşte bir baktık Ankaragücü bir sıfır öne geçmiş. Golün tekrarına bakıyoruz. Yusuf atmış. İşte stoperlerinin katkı sağladığı bir takım, kilitlenen oyunda duran toplar, stoper katkısı işi götürüyor. Şampiyon da olabiliyor. Ankaragücü bu anlamda önemli bir avantaja sahip.
E, maçın favorisi Ankaragücü Manisa karşısında. Gençler Birliği Kocaelispor maçı çok güzel bir nostalji maçı. Yani böyle doksanlı yıllardaki o Gençler Birliği Kocaelispor maçları hep söylüyoruz. Yani doksanlı yılların ligi çok farklıydı. Çok özeldi, çok güzeldi. Çünkü şehir takımları vardı. Kuvvetli şehir takımları vardı. E, milli takımı besleyen takımlar vardı. İstanbul takımları iyiydi, Trabzonspor iyiydi. İşte Gaziantepspor, Gençler Birliği, Samsunspor, Kocaelispor, Bursaspor başta olmak üzere. E, yani lig çok şenlikli bir ligdi. E şimdi işte Bursaspor düşecek neredeyse bu ligde üstelik. Süper Lig'de bile değil. Gençler Birliği Kocaelispor normalde Süper Lig'de oynaması gereken iki takım. Yani az önce Altınordu Ümraniye maçını söylerken mesela hiçbir heyecan uyandırmıyor. Ama muhtemelen Ümraniye Süper Lig'e çıkacak. Bundan bunu konuşuyoruz. Halbuki biz şu anda Kocaelispor'un işte şunu dememiz lazımdı. Şampiyonluk iddiası içerisindeki iki takımın mücadelesi Kocaelispor ve Gençler Birliği dememiz lazımdı. Ancak Ankara'daki bu müsabaka maalesef bırakın şampiyonluk iddiasını lige tutunma mücadelesine dönüşecek. İlginç ve üzücü bir durum var bence futbol adına, Türk futbolu adına. Ülkedeki her şeyin, hemen her şeyin de demeyeceğim, her şeyin tadı kaçtığı gibi futbolun da tadı kaçtı. Bunları zaten söylüyoruz programımızda sürekli olarak. Adanaspor Eyüpspor maçına baktığımızda e, ya çok dengesiz bir takım Adanaspor. Ne yapacağı hiç belli olmayan bir takım. Ama bu maç için en önemli dezavantajı bence e, Celil'in yokluğu. Celil çünkü takımın e, adeta orada motoru gibi, motor gücü gibi takımı ayakta tutan, e, dinamizm katan bir oyuncu. Celil'in cezası nedeniyle oynayamayacak olması önemli bir dezavantaj. Eyüpspor da e, kadro kalitesi olarak muazzam. Ancak bir türlü o istediği ritmi tutturamıyor. Yani ilk iki hedefinden artık uzaklaşmış gibi playoff iddiası taşıyan bir takım. E, teknik direktör değişikliği de yaptılar. Ama Hamza Hoca çok uzun yıllardır bu ligde çalışmıyor. Yani en son iki bin on on bir sezonunda Denizlispor'la bu ligde çalışmıştı. Sonrasında çalışmıyor. Yani ligin e, şifrelerini unutmuş olabilir ve güncel ligi tanımıyor olabilir. Ve son olarak Bursaspor, Balıkesirspor. Yani Balıkesirspor'la oynayacak olan takım bir üç puan yazıyor hanesine kafadan. Ama bu hiç de kolay olmuyor. Yani işte en son Denizlispor bile bir sıfır yendi. Çok zor. Yani bir duran top organizasyonu ve seksen küsuruncu dakikada attı golü. Yani Balıkesirspor tamam yenilen bir takım, mağlup olan bir takım ama çok kolay lokma değil. Direnç gösteren bir takım. Belki orada bir işte Güney Marmara rekabeti olabilir mi? Komşu şehir falan, yani bilmiyorum böyle bir durum var mı? Tarihi süreçte yok ama güncelde var mı bilmiyorum. Bursaspor'da ise ilginç şeyler oldu. Tamer Tuna gönderildi ve yeniden Mustafa Er. Yani Mustafa Er adeta E, işte şeylerde, halk otobüslerinde falan olur ya imdat çekici. Yani kriz anında işte camı kırmak için böyle. Yani yıllar önce işte Süper Lig'de son maç bir maçlığına geldiğinde Trabzon deplasmanında Bursaspor iki bir kazanmıştı ve ligde kalmıştı. Mustafa Er'i ilk o zaman, yani teknik adam olarak futbolculuğunu biliyoruz zaten, Bursaspor mazisini zaten biliyoruz ama teknik adam olarak o zaman duymuştuk. Geçen sene genç ve tecrübesiz bir takıma iyi futbol oynatmıştı, güzel futbol oynatmıştı. Bu sene ise kendisine büyük bir e, vefasızlık yapılmıştı bence. Sezona o hazırlamıştı. Ancak transfer tahtası açılıp yeni yönetim seçilir seçilmez hemen onu göndermişlerdi. Yerine başka bir teknik adamla anlaşmışlardı. Şimdi tekrar ona döndüler. Mustafa Er de bence iyi bir profesyonelden de öte iyi bir Bursasporlu, hiç e, gurur yapmadan, şöyledir böyledir demeden hemen e, görevi kabul etti, geldi. Oyuncularla diyaloğu iyi olan bir teknik adamdı. Bunun olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Ama Bursaspor'un çok ciddi bir e, gol atma e, sorunu var. Beceri sorunu var yani. Bunu nasıl aşacaklar? Yani mevcut e, santraforlarla, mevcut hücumcularla biraz zor görünüyor. E, yani çünkü o geçen seneki şey yok. E, genç ve pırpır olan hücum hattı yok yani Bursaspor'da. Dolayısıyla biraz zorlanacaklar ama e, Balıkesirspor'u mağlup edeceklerini düşünüyorum. Sonrasında ne olur ne biter onu tabii kestirebilmek oldukça güç. Evet, Denizlispor'da haftanın bay geçeni olarak bu haftayı kapatacak. E, bu haftayla ilgili görüşlerim bunlar. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.